Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü ile Zengin Ol 3. bölümüne devam ediyoruz. 4 adım yöntemi. Anlatacağım bu tekniği kullanırsanız hayatınızın sonuna kadar bir daha zenginlik ihtiyacı duymazsınız. Çünkü zenginliğin kapısını açan esas anahtar budur. Birinci adım. Zihninize yaşam ilkesinin ya da yaşayan ruhun evrenin, uzaydaki galaksilerin ve görülen ve görünmeyen her şeyin kaynağı olduğu düşüncesini yerleştirin. Gökteki yıldızlar, dağlar, göller, yer altındaki madenler ve deniz, tüm hayvanlar ve bitkiler, soluduğumuz hava ve doğadaki tüm güçler. Yaşam ilkesi size hayat verdi ve bu yaşam ilkesinin tüm güçleri, nitelikleri ve özellikleri içinizde. Gördüğünüz ve farkında olduğunuz her şeyin, sonsuz olanın ya da yaşam ilkesinin görünmez zihninden var olduğuna ve bugüne dek icat edilmiş, yaratılmış ya da yapılmış her şeyin görünmez insan zihninden çıktığına ve insan zihni ile ilahi olanın zihninin bir olduğuna, çünkü tek bir zihin olduğuna dair basit bir sonuca varın. Bu zihin tüm insanlarda ortaktır. Herkes var olan her şeyin girişi ve çıkışıdır. Şimdi yaşam gücünün enerjinizin, canlılığınızın, sağlığınızın, yaratıcı fikirlerinizin, güneşin, soluduğunuz havanın, yediğiniz elmanın ve cebinizdeki paranın kaynağı olduğuna dair net bir karara varın. Çünkü her şey görünmez olanın içinde ve dışında yaratılmıştır. Yaşam gücünün hayatınızda zenginliğe dönüşmesi, onun bir ot sapı ya da bir kar tanesine dönüşmesi kadar kolaydır. İkinci adım. Şu anda bilinçaltı zihninize zenginlik düşüncesini yerleştirmeye karar verin. Düşünceler bilinçaltı zihne tekrarla, inançla ve beklentiyle aktarılır. Bir düşünce kalıbını ya da eylemi defalarca tekrarladığınızda otomatik hale gelir ve zorlayıcı olan bilinçaltınız zenginliği ifade etmek zorunda kalır. Bu kalıp yürümeyi, yüzmeyi, piyano çalmayı, klavyede yazmayı ya da araba kullanmayı öğrenmekle aynıdır. Yaptığınız olumlamaya inanmanız gerekir. Saçma bir şey olmadığına, işe yaramayacak olan bir onaylama olmadığına inanmalısınız. Tıpkı toprağa ektiğiniz tohumların türlerine göre büyüyeceğine inanmanız gibi. Arzu ettiğiniz ve hayal ettiğiniz her şey bilinçaltı zihninize ekilen tohumlardır. Tekrarladığınız olumlamanın toprağa ektiğiniz elma çekirdeği gibi olduğunun farkına varın. Diğer türdeki düşünceler gibi bu da büyüyecek. Tohumun bilincinizden bilinçaltı zihninize doğru gittiğini ve alandaki ekranda çoğaldığını hayal edebilirsiniz.
Bu tohumları sulayarak ve gübre vererek büyümelerini hızlandırırsınız. Ne yaptığınızı ve neden yaptığınızı bilin. Bilinçli kaleminizle bunu bilinçaltı zihninize yazıyorsunuz. Çünkü zenginin var olduğunu ve sizin olduğunu biliyorsunuz. Üçüncü adım. Aşağıdaki olumlamayı akşam ve sabah 5 dakika kadar tekrarlayın. Şu anda bilinçaltı zihnime ilahi zenginlik fikrini yazıyorum. Yaşam gücü ihtiyaçlarımı veren kaynak ve onun içimdeki yaşam ilkesi olduğunu ve hayatta olduğumu biliyorum. Zamanın ve mekanın her noktasında tüm ihtiyaçlarım karşılanıyor. İlahi zenginlik deneyimime özgürce, neşeyle ve kolaylıkla akıyor ve deneyimimde sonsuza kadar dolaşan zenginlikler için teşekkür ediyorum. Dördüncü adım. Aklınıza bu seyahate çıkmaya gücüm yetmez ya da ev kredimi ödeyemiyorum veya bu faturayı ödeyemem gibi yokluk düşünceleri geldiğinde bunları zenginlik ve bolluk düşünceleriyle değiştirin. Asla ama asla maddi durumunuzla ilgili olumsuz bir ifadeyi karşılıksız bırakmayın. Bu şarttır. Bunu hemen zihninizde tersine çevirin ve yaşam gücü anında erişebildiğim sonsuz kaynağımdır ve bu fatura ilahi düzende ödeniyor olumlamasını söyleyin. Aklınıza bir saat içinde 50 kez olumsuz bir düşünce geliyorsa bunu her seferinde ilahi güç anında devreye giren kaynağım ve o ihtiyacı şimdi karşılıyor diye düşünerek olumlamayı tekrarlayın. Bir süre sonra maddi yoksunluk düşüncesi etkisini yitirecek ve bilinçaltınızın zenginliğe şartlandığını göreceksiniz. Örneğin yeni bir arabaya bakarken asla bunu satın alamam ya da bunu satın almaya gücüm yetmez demeyin. Bilinçaltınız her dediğinizi tam olarak algılar ve iyi şeyleri bloke eder. Tam aksine kendi kendinize bu araba satılık, bu ilahi bir fikir ve ben bunu ilahi sevgiyle, ilahi düzende kabul ediyorum deyin. Zenginin esas anahtarı budur. Bolluk yasasını çalıştırmak için bu 4 adım yöntemini izleyin. Bu yasa hem sizin için hem de herkes için işe yarar. Zihin yasası ırk, mezhep ya da statü gözetmeksizin herkes için geçerlidir. İnançla kabul ettiğiniz düşünceleriniz sizi ya zengin ya da yoksul kılar. Yaşamın zenginliklerini hemen burada ve şimdi seçin. Başarısızlıktan başarıya.
Bir satış müdürü yanında çalışan bir elemanını danışmanlık alması için bana yönlendirdi. Bu satış temsilcisi çok zeki, üniversite mezunu birisiydi. Ürünlerini çok iyi tanıyordu. Karlı bir alanda çalışmasına rağmen komisyonlardan senelik olarak sadece 30 bin dolar kazanıyordu. Satış müdürü onun bu miktarı 2 ya da 3 misline çıkarması gerektiğini düşünüyordu. Bu genç adamla konuştuktan sonra kendisini kısıtladığını fark ettim. Bilinçaltında senede 30 bin dolar kazandığına dair bir kalıp ya da öz imaj oluşturmuştu. Bir başka deyişle değerim bu kadar diye düşünüyordu. Yoksul bir ailede dünyaya geldiğini ve ebeveynlerinin ona yoksul olmanın kaderinde olduğunu söylediğini belirtti. Üvey babası ona hep hiçbir şey olamayacaksın, salak ve aptalsın dermiş. Bu düşünceler kolay etkilenen zihni tarafından kabul ediliyor ve bilinçaltında kıtlık ve kısıtlama ile ilgili bir inanç deneyimliyordu. Ona bilinçaltı zihnini hayat veren kalıplarla besleyerek değiştirebileceğini anlattım. Bu doğrultuda hayatını değiştirecek basit bir manevi formül verdim. Hiçbir koşulda onayladığı şeyi reddetmemesi gerektiğini, çünkü bilinçaltı zihninin onun gerçekten inandığı şeyleri kabul ettiğini açıkladım. Her sabah işe gitmeden önce şu olumlamayı tekrarladı. Başarılı olmak üzere dünyaya geldim. Kazanmak üzere dünyaya geldim. İçimdeki sonsuz güç başarısız olamaz. Hayatımı ilahi yasa ve düzen yönetiyor. İlahi huzur ruhumu dolduruyor. İlahi sevgi zihnimi doyuruyor. Sonsuz zeka bana her konuda yol gösteriyor. İlahi zenginlikler bana özgürce, neşeyle, sonsuz bir şekilde hiç durmadan akıyor. Zihinsel, manevi, maddi ve diğer tüm açılardan gelişiyor, ilerliyor ve büyüyorum. Bu gerçeklerin bilinçaltı zihnime işlendiğini ve büyüyeceğini biliyor ve inanıyorum. Birkaç sene sonra bu genç adamla tekrar karşılaştığımda onun bir dönüşüm geçirdiğini gördüm. Artık hayatı ve olan biten harika şeyleri takdir ediyorum. Bu sene 150 bin dolar kazandım. Önceki sene kazandığımın 5 misli. Şu basit gerçeği öğrenmişti. Bilinçaltı zihninize kazanan her şey hayatınızda etkin ve işlevsel hale gelir. O güç içinizde. Siz de bunu kullanabilirsiniz.